Sen hala maskeni o çantanda taşıyorsun. Bilmiyor muyum zannediyorsun? Atamadım bir türlü. Niye? Hayal kurmaktan korkuyorsun. Sen hakkın olanı alamamaktan korkuyorsun. Sen de suçlular cezasını bulamayacak diye korkuyorsun. Korkacak biri varsa o siz olmayacaksınız. Bırakın onlar sizden korksunlar.
Senin dünyan benim kadar. Söylemiştim. Bensiz bir hayatın olamaz.
Olacak.
Şimdi savaşabilmek için önce umut etmek lazım.
Savaşmadan teslim mi olalım?
Kaybedeceksek savaşarak kaybedeceğiz.
Biz umutsuz değiliz. Olmayacağız da.
Bırak! Beni terk edemezsin. Bırak!
Erkek işte ya kaçıp giderse diye kadını döver. Güzelse eve tıkar. Ya akıllıysa kafasına vurur. Zayıf mahlukat işte. Çelebi, sen şeytansan ben Azrail'im.
Kadın en güçlü, en korkunç şeytandan bile daha güçlü.
Şeytandan bile beter olabiliriz diyorsun yani.
Damarımıza basmayacaklar.
Şikayetim var.
Başkan adayınızı iyi tanıyın. Kendisi sözde kadın hakları savunucusu bir kan emici. Suç makinesi. Kimin tarafında duracağınıza siz karar verin. Sen tek, biz hepimiz. Artık korkma sırası sende. Çelebi.
Bu imkansız.
İmkansız ne ya? İmkansız.
Bağırmayın lütfen.
Çünkü beni duymuyorsunuz. Sağırsınız. İş adalet arayan kadına gelince körleşiyorsunuz. İmkansız olan ne biliyor musun? Yıllardır yaşadıklarımı yaşayıp hala hayatta kaldım. Terazimiz hep güçlüden yana. Adaletimiz erkek adaleti.
Lütfen sakin olur musunuz? Ceren Hanım.
Ne? Ha? Ne bunlar ne? Bunlar ne? Ne bunlar? Kaçırma gözlerini bak. Bak. Sen bakmayınca kaybolmuyor bunlar. Bak. Siz gerçeği inkar ettikçe biz ölüyoruz.
Ama ben hepinize inat yaşayacağım. Ölmeyeceğim. Gerçekten Allah belanızı versin.